Evet arkadaşlar, Kadir kardeşimiz bize yazmış. Abi gözün kapalı salatalığı kes 40'a böl. Şimdi ben kendim bağlasam bana inanmayacaksınız. O yüzden personelimiz Yasemin Hanım'a gözlerimi bağlatıyorum ve videoya başlıyorum. Yasemin Hanım, gözlerimi bağlar mısınız? Bir şey görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Videoya başlayalım. 40 dediler değil mi? Siz de sayın arkadaşlar. Bu iş bu kadar. Kapat.